Geniş iş modeli, endüstri ve otomotiv odaklı Analog Devices, ADI, yüksek performanslı analog, mixed signal ve power management yarı iletkenler geliştiriyor, üretiyor ve küresel pazara sunuyor. Şirket, otomasyon, elektrifikasyon, bağlantı ve yapay zeka trendlerinden doğrudan faydalanıyor. En büyük payı endüstri segmenti alırken otomotiv ikinci sırada geliyor. 100 binden fazla müşteriye hizmet veren ADI, son çeyrekte tüm segmentlerde çift haneli büyüme yakaladı. Özellikle endüstriyel otomasyon tarafında çift haneli büyüme başlaması kritik bir dönüm noktası. Robotik potansiyeli, humanoid çağı, yeni nesil sensör, aktüatör ve gerçek zamanlı zeka çözümleri, yapay zeka destekli robotlar için büyük talep yaratıyor. ADI humanoid robotlara sensör ve kontrol bileşenleri sağlıyor. Robot başına birkaç bin dolarlık gelir potansiyeliyle klasik AMR'lere göre 10 kat daha yüksek katkı. Her eklem, her temas noktası için hassas sensörler ve motor kontrol üniteleri gerekiyor. Bu da ADI için patlayıcı büyüme fırsatı demek. Şirket, basınç, titreşim, derinlik, akustik, görüntü işleme ve konumlandırmayı tek platformda birleştiren yüksek doğruluklu, ultra düşük güç tüketimli çözümler geliştiriyor. Ayrıca Nvidia ile birlikte humanoid robotlar için dijital ikiz simülasyonları ve referans tasarımlar üzerinde çalışıyor. Güçlü finansallar, beklentilerin üzerinde 2024. Çeyrekte ADI 2,88 milyar USD gelir, %25 yıllık ve hisse başına 2,05 USD kar açıkladı. Bu rakamlar beklentilerin üzerinde. Endüstri, otomasyon, enerji, sağlık ve savunmada hızlanan büyüme. Otomotiv, %30 gelir artışı, ADI, elektrikli araçlar için batarya yönetim sistemleri, BMS, radar, lidar, IMU sensörleri ve otonom sürüş çözümleri sunuyor. İletişim altyapısı, 5G baz istasyonları, fiber ağlar, veri merkezleri ve uydu iletişimi için yüksek bant genişlikli ve düşük gecikmeli çözümler. Gelecek vizyonu CEO Vincent Roche, 2030'a kadar endüstriyel otomasyon işini ikiye katlamayı hedeflediklerini açıkladı. Şirket, humanoid robotik, otomasyon ve elektrikli araçlar gibi mega trendlerde lider konumunu güçlendiriyor. Yatırımcı perspektifi ADI'nin 24 2025 FK oranı ucuz değil. Ancak şirket çok yıllı bir büyüme döngüsüne giriyor. Çift haneli büyüme, güçlü teknoloji portföyü ve yapay zeka işbirlikleri sayesinde hisse uzun vadeli yatırımcılar için cazip. Teknik olarak da büyük bir breakout eşiğinde. Bu video Analog Devices, robotik, Endüstri 4.0, elektrikli araçlar ve yapay zeka ekseninde şirketin nasıl büyüdüğünü anlatıyor. Daha fazla finans and teknoloji analizi için kanala abone olmayı unutma.